Arşimet vidası geçmişte alçak seviyede bulunan bir göl ya da nehirdeki suyun daha yüksek bir seviyeye çıkarılarak tarlaların sulanmasında ve maden ocaklarındaki suyun boşaltılmasında yaygın olarak kullanılmıştı. Bu mekanizma temel olarak içi boş bir silindire sarılmış bir düzlemden oluşur ve şekil vidaya benzer. Vida döndürüldüğünde su yukarı doğru hareket eder. Yani hareket enerjisi potansiyel enerjiye dönüştürülür. Arşimet vidası suyun potansiyel enerjisinin hareket enerjisine dönüştürüldüğü bir su türbini olarak da kullanılır. Çalışma prensibi aynıdır. Yüksek bir seviyedeki su düzeneğin üst kısmından girer. Suyun ağırlığı ile sarmal bölümler döner ve su daha alt bölümlere geçer. Dönen vida bir jeneratöre bağlanarak hareket enerjisini elektrik enerjisine dönüştürür. Günümüzde Arşimet vidasının bazı kullanım alanları sulama sistemleri, kanalizasyon arıtma sistemleri, kanalizasyon kaplarını boşaltmak ve bunları arıtma tanklarına taşımak için kullanılır. Ayrıyeten çiftliklerde tahıl ve saman gibi mahsulleri hasat etmek için kullanılan bir biçer döver, esasen bitkileri yerden toplayan ve bir kaba taşıyan yatay bir arşimet vidasıdır. Bu durumlarda kullanılan bir arşimet vidasına vidalı konveyör denir. Ancak temelde aynıdırlar. Bunun gibi farklı alanlarda da kullanılmaktadır.